Hepinize kolay gelsin. Ben artık gidebilir miyim baba?
Nereye?
Sana ne Mesut?
Ya bir kaldır kafanı bak. Allah aşkına sence biz burada...
Mesut, siz burada oturun, memleketi kurtarın, tamam mı? Beni de rahat bırakın, gideyim ben evimde oturayım. Şşş.
Ya önce herkes bir sakin olabilir mi? Ha?
Kimsenin kalkıp gitmesine müsaade edemeyiz şu anda Selin. Biraz sabırlı olmaya çalış, tamam mı?
Önce size kalacak güvenli bir yer bulmam lazım.
Teknede devam ederim ben. Tunç da benimle. Selin'e yer ayarlayın siz.
O iş öyle olmaz. Tekneyi şimdilik geç.
Neden?
Çünkü üç saat önce baskın yedi de ondan kardeşim.
Sizi dağıtmak da iyi bir fikir değil bence.
Bence de. Hadi gidiyoruz. Olabilecek en güvenli yere. Kimseden de itiraz duymak istemiyorum. Tamam mı? Hadi buyurun. Hoş geldiniz. <laughs> Geç.
Ya baba böyle olmadı ya.
Yani seni de rahatsız edeceğiz baba böyle.
Saçmalamayın şimdi ha. Burası sizin de bir eviniz değil mi?
Rıza amca.
Heh.
İstersen garibi bahçeye çıkarabilirim.
Hayır, olur mu? Asıl o benim misafirim benim. <laughs> Baş misafirim. <laughs> Hadi, keyfinize bakın siz ha. Ha, dolapta yiyecek bir şeyler var. Sen de yardım edersin, tamam mı? Ben birkaç saat dinlenip merkeze gideceğim. Hadi, keyfinize bakın. Ha?
Sağ olasın baba, sağ olasın.
Ben de biraz dolaştırayım bahçede o zaman. Belli ki birkaç gün buradayız. Alışsın.
Tamam tamam.
Gel. Gel.
Ben de Pınar'ın odasına geçeyim.
Selin, bana kızma, bozulma. Ben de böyle olsun istemedim.
Hayır Mesut, istedin. Sen tam da bunu istedin.
Kader bizi ayırmıyor. Ben ne yapayım?
Uyuyabilecek misin?
Uyuyamazsam gelirim.
Saçmalama.
Aynı evin içinde zor mu oldu Selin'le? Nasıl, kötü mü durumlar?
Kötü ne demek?
Hadi be. Yani görüşünce bir yumuşarsınız diyorum ben ama.
Ee, ayrıldı herhalde benden. Yani ben öyle hissettim.
Nasıl ya? Nereden anladın?
Ayrıldık dedi.
Öyle onun dert ettiği şeyleri iplemiyormuş gibi davranma. İnsan gibi dinle, anla. İnada bindirme.
İnat işte, inat inat işte ama. Ama bizim olayımız o zaten. Tuttu yine Selin Hanım'ın sarı damarı.
Oh.
Oğlum tutacak da, bırakacak da, süründürecek de. Neden?
Neden?
Allah'ım. Yahu aylardır gözünü kırpmadı bu kız. Uyanıp uyanmayacağım belli değildi. Belli miydi? Değildi. Bak biz burada hepimiz, en çok sevenler bile hayatımıza devam ettik. Yedik, içtik, güldük, ağladık, koştuk, kovaladık. Sen orada uyurken biz duamızı ettik. Günde beş dakika aklımıza düştün. Sonra önümüze baktık. Yaşadık. Ama Selin yaşamadı. Seni bekledi. Bak Allah aşkına söyle. Sen birini böyle beklesen, ya geldiği gibi de sana arkasını dönse, ne yaparsın?
Ee,
Ya zor geldi değil mi? Zor geldi. Sana değil, Selin'e zor asıl. Selin'e. Sen kendini bilmeden yattın orada. Sor o kıza o günleri. Sana saat saat anlatsın.
peki affı maffı yok mu hiç? İnsan böyle bırakılır mı ya?
Oğlum da ağzına adam vuruyorlar lan adam.
Bak, bu haplar falan var ya bu haplar. Hikaye hikaye. Ben gözümü kırpamıyorum. Uyanınca Selin'i göremeyeceğim diye. Cezam bu mu yani benim ya? Onsuz kalmak mı?
Vallahi suçunu cezasını bilmem. Ama seviyorsan, ki köpek gibi seviyorsun, çekeceksin. O kız nasıl bekledi seni gık demedi, sen de deme usta. Bir seferde bir işi etmemeye çalış be. Karartma kendini. Bak sağlığını toparladın, herkese kavuştun ama buran çürüdü mü hiçbir şey kâr etmez.
Neredesin sen?
Çok sıkıldım ben bu sorudan.
Niye telefonlarını açmıyorsun?
Mesut, bana bağırma.
Bağırtma o zaman. Peşimizdekileri bilmiyor musun sen ya? Tek başına çıkıp nasıl geziyorsun dışarıda?
Ya ben dışarıda gezmiyorum. Çok mu merak ediyorsun nereye gittiğimi? Söyleyeyim. Avukatımla buluştum. Vekalet verdim.
Ne? Ne avukatı?
Boşanma avukatı. Davayı açıyorum. Oldu mu? Öğrendin nerede olduğumu, rahatladın mı?
Vay be. Vay, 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 vay. <laughs> Vay be.
Helal olsun.
Hiç şaşırma Mesut, hiç şaşırma. Ben bunun böyle olacağını sana söylemiştim.
Söyledin de. Söyledin de yani bu kadar derdin içinde hiç zaman kaybetmeden.
Ya dertse de senin derdin. Beni hiç dahil etmediğin o büyük dertlerinden biri daha.
Peki tamam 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 dur. Bir şey soracağım.
Sor.
Ama dürüstçe cevap vereceksin.
Elbette.
Acelen ne bu kadar? Neden bu kadar en çabuğundan kurtulmak istiyorsun benden? Varsa bir şey söyle. Sen de rahatla, ben de rahatlayayım.
Mesut. Mesut sen ne diyorsun? Ne rahatlaması?
Böyle yangından mal kaçırır gibi hayırdır diyorum yani. Başka bir durum mu var? Başka bir şey mi var? Başka biri mi var?
Sana yazıklar olsun. Sana yazıklar olsun.
Direkt konuya gireceğim. Yanlış anlamazsan.
Tabii, buyur, çekinme.
Boşanma fikrinde ciddi misin?
Ciddiyim. Üstelik haklıyım da. Bu kadar emek harcadığım bir yerde bu kadar yok sayılmak çok...
Acı.
Evet, acı. Uyanır uyanmaz yaptığı ilk iş beni terk etmek oldu. Ben en kötüsü budur diyordum ama bugün onun da üstüne çıktı.
Ne oldu? Ne yaptı?
Öyle bir laf etti ki çok ağrıma gitti Aylin, çok.
Ne dedi?
Efendim, boşanmak için acelem neymiş? Doğru söyle, başkası mı var dedi bana. Bana. Başında iki sene bekleyen kadına bunu sordu Aylin. Ya.